Merhabalar, ben Metin Kağıt, Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 1. Sınıf öğrencisiyim. Bu videoyu da bölümümüzü tanıtmak amacıyla çekiyorum. Öncelikle derslerden bahsedecek olursak, bu benim ikinci dönemim. Birinci dönem Fizik 1 ve Kalkülüs 1 gibi derslerin yanı sıra bölümle alakalı olarak bilgisayar programlama 1 ve bilgisayar mühendisliğine giriş derslerini gördük. İkinci dönemde yine Fizik 2 ve Kalkülüs 2 ile devam ederken bilgisayar programlama 2 ve lineer cebir derslerini görmeye başladık. Bu derslerden beni en çok zorlayanı soracak olursanız sanırım bilgisayar programlama derim. Çünkü okulumuzda birçok dersten her dönem bir proje teslim etmek zorundayız. Ve bu benim ilk senem olduğu için açıkçası bilgisayar programlamada gördüğümüz bilgileri uygulamaya dökerken biraz zorluk yaşadım. Bu projeler sayesinde bu bilgileri daha iyi kavrayıp projeleri daha iyi bir şekilde aktarmayı öğrenmiş oldum. Aynı şekilde bir mühendislik bölümü olduğumuz için laboratuvar dersleri de önemli. Ve okulumuzun açıkçası laboratuvarları bu konuda bayağı iyi. Modern ekipmanlar ve gayet iyi ekipmanlar var. Aynı şekilde hocalarımız ve asistan hocalarımız da bizlere çok yardımcı oluyorlar. En az iki asistan, en az iki öğretim görevlisi bulunuyordu ki bu dönem bilgisayar mühendisliği, bilgisayar programlamanın laboratuvar dersi için konuşacak olursak asistan hocalarımızla birlikte bu sayı 4'e çıkmıştı. Dolayısıyla aklımıza takılan soruları rahatlıkla sorabiliyoruz. Onun haricinde bölümümüze gelmek isteyen arkadaşlar için umarım beğenirsiniz, umarım severek okursunuz. Kendinize iyi bakın, iyi günler.